Evet, merhaba dostlar. Oransal dağıtım tezol halka arz sonuçları açıklandı. Bu sonuçlara göre şu anda bu halka arzımıza yüz otuz bir bin adet bireysel yatırımcı başvuru yapmış. Başvurunun detayları ise şu şekilde. yirmi milyon adet lotumuz vardı ve dört milyon adet ek lotumuz vardı. Ve yoğun talep geldiği için dört milyon adet ek lot da arz edildi ve totalde yirmi dört milyon adet lotumuz halka arz edildi. Halka arz fiyatımız on üç nokta seksen yedi T L olarak açıklanmış olup bireysel yatırımcılara nihai tahsisat tutarının yaklaşık üç nokta üç katı ve yüksek başvurulu yatırımcılara, yine bunlar da bireyseldi aslında, nihai tahsisat tutarının yaklaşık yüz iki nokta üç katı ve yurt içi kurumsal yatırımcılara ise nihai tahsisat tutarının yaklaşık on dört nokta bir katı daha fazla talep gelmiş. Baktığımız zaman yüksek başvuru yatırımcılar çok yüksek derecede fazla talep etmişler ve görünen şu ki şu anda en iyi dağıtım yurt içi bireysellere yapılmış gözüküyor. Çünkü bunlara üç nokta üç katı talep gelmiş ve detaylar şu şekilde. Şu anda yüzde seksen üç nokta üç lot bireyselde. yüz yirmi bir bin bireysel yatırımcıya yüzde seksen üç nokta üç dağıtım yapılmış. Aslında başvuran kişi sayısı bireysel olarak yüz otuz bir bindi ama dağıtımda yüz yirmi bir bin kişiye dağıtım yapılmış. Demek ki burada belki de mükerrer talepler elenmiştir ve eleme sonucunda ise yüz yirmi bir bin bireysel yatırımcıya dağıtım yapılmış. Şimdi dağıtımdan önce planlandığı şekilde on iki milyon adet lotumuz bireysellere, altı milyonumuz yüksek başvuru yatırımcılara ve iki milyonumuz ise yurt içi kurumsallara ayrılmıştı. Fakat dağıtımdan sonra görüyoruz ki bireysellere on dört milyon, yüksek başvurulara yine altı milyon sabit kalmış. Fakat yurt içi kurumsallara artı iki milyon eklenmiş, dört milyon edilmiş. Yani aslında en çok talep yüksek başvuru yatırımcılara gelmesine rağmen ek paylar iki milyon adet bireysellere ve iki milyon adet ise yurt içi kurumsallara ayrılmış. Bunu beğenmedik çünkü sen neden yurt içi kurumsallara artı iki milyon adet ek payı veriyorsun? Zaten yüksek başvurular veya bireyseller yeteri kadar fazlasıyla talep etmişler. Sen niye bunlara vermiyorsun? Bunu beğenmedik ama bunun dışında yüzde seksen üç nokta üçümüz bireyselde olduğu için yine iyi bir oran. Fakat dediğim gibi bu ek payın yurt içi kurumsallara verilmesi bizler için eksi bir noktaydı. Hangi grup en şanslı diye bakacak olursak bireysel yatırımcılara yüzde otuz nokta otuz dağıtım yapılmış. Yani on bin T L ile başvuru yapan bir bireysel yatırımcıya üç bin otuz T L tutarında lot dağıtımı yapıldı. Yüksek başvurulu yatırımcılara ise yüzde sıfır nokta doksan yedi gibi çok düşük bir yüzdeyle dağıtım yapılmış. yüz bin T L ile başvuru yapan bir kişiye dokuz yüz yetmiş T L'lik lot geldi şu anda. Yani baktığımız zaman yüz bin T L ile başvuru yapan bir yüksek başvurulu yatırımcı on bin T L ile başvuru yapan bir normal bireysel yatırımcıya göre üçte bir oranda daha az para veya lot almış oldu. Bir yüksek başvurulu yatırımcının on bin T L ile başvuru yapan bir bireysel yatırımcı kadar lot veya T L alabilmesi için üç yüz bin T L tutarında bir başvuru tutarının olması gerekiyordu. Yani gördüğümüz gibi şu anda bireysel grubundakiler en şanslı grup. Çünkü en yüksek yüzde onlara dağıtılmış. Yurt içi kurumsallara ise yüzde yedi nokta sıfır dokuz oranında dağıtım yapılmış. Bu da yüz bin T L ile başvuru yapan bir yurt içi kurumsala yedi bin doksan T L oranında bir dağıtım yapıldığını gösteriyor. Yani gördüğümüz gibi şu an en şanslı grup normal bin lot ve altı başvuru yapan bireysel yatırımcı grubu oldu. Dağıtımımız bu şekilde.
Büyük ihtimal çarşamba günü bu kağıdımız ilk işlem günü olarak başlayacaktır. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.